Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi çapkınının heyecanla beklenen 93. bölümünden özel kamera arkası paylaşımlar getirdim. Artık dizimiz final yolunda ilerliyor. İşte sizler için yalı yıldızlarından özel görüntüler ve yepyeni kareler videomuzda bulunmaktadır. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in özel kamera arkası paylaşımları ve birçok setten gelen görüntüler bu tarz paylaşımlar yoğun ilgi görüyor. Tabii herkes finalde de neler yaşanacağını çok merak ediyor. Final bölümlerin çekimleri de yapılır, yapılmaz. Size için tiyolar paylaşacağım. Dizimiz maalesef reyting düşüklüğü nedeniyle final kararı aldı. Fakat Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'e yepyeni bir filmle görmek istiyoruz. Bakalım film teklifleri gelmeye başladı mı? Eğer sizlerde yalı çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.